Merhaba tatlı, şirin, fındık gibi kardeşim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 tane yeni kahramandan, 2 tane yeni revamp'tan ve bir tane de yeni haritadan. Harita rework yiyecek arkadaşlar. Sıralı ve klasik maçta girdiğiniz haritaya yeni şey eklendi. Böyle çalılar falan eklendi. Onları göstereceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz de like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Öncelikle haritamızdan başlayalım arkadaşlar. Haritamız rework yiyecek. Bakın normalde orijinal sunucuda burada çim yok arkadaşlar. Buralara çim eklenmiş gördüğünüz gibi. Artık bu köşeden de geçtiğinizde burada çim olacak. Daha çok pusmanız için yer yapmış. Ayrıca diğer tarafta orada da var arkadaşlar. İki tarafa da böyle çim eklenmiş. Hafif görsellerinde de değişiklikler var ama önemli olan en büyük değişikliği buralarda çim olması. Normalde şu anda orijinal sunucuda burada çim yok arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi buralarda da çim olacak. Yeni güncellemeyle, yeni haritayla birlikte.
Sizi sülük gibi ezmeye geldim.
Argus'un son hali Mart ayında gelecek arkadaşlar. Görünümü bu şekilde olacak. Hemen hemen orijinal sunucudakine benzer zaten. Şimdi pasifine yeni bir efekt eklendi. Daha doğrusu özellik diyelim. Bakın şimdi arkadaşlar, kırmızısı doluyken böyle sanki ikinci yeteneğini kullanıyormuş gibi öne doğru bakın sokuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle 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 böyle ekstra hasar vuruyor. Bakın bu tamam böyle vuruyor ama bunun dışında pasif de artık bu şekilde öne doğru gördüğünüz gibi böyle sokuyor arkadaşlar. Yani böyle bir özellik eklendi. Bunun dışında diğer yeteneklerini zaten göstermiştim daha önceden. Hızlı bir şekilde bir daha göstereyim. Bakın ilk yeteneği artık rakibi isabet ettirmeseniz bile öne atılabilecek. Pasifi eskisine göre kırmızısı daha hızlı doluyor arkadaşlar. Eski stack sayısına göre çok daha hızlı doluyor. Gördüğünüz gibi seri seri kullanabiliyorum. Daha sonra ikinci yeteneğini kullandığında rakibi zehirliyor ve arkasından gidiyor. Hızlanıyor gittiğinde. Bakın üstünde zaten işaret çıkıyor ve sürekli hasar vuruyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Çılgınlık olsun abi. Bakın arkadaşlar, şunu çıktığımızda acaba bunun zehirini vuruyor mu? Net görmeniz açısından da iyi olur. Bakalım. Bakın bu şekilde zehirliyor rakibi. Hasar veriyor arkadaşlar. Ve arkasından gittiğinizde gördüğünüz gibi sizin hareket hızınız artıyor. Ultisine ses efekti ekleneceğini zaten söylemiştim. Bu kesin eklenecek. Yeni güncellemeyle göreceksiniz. Ultisini açtığında şöyle bir müzik çıkacak. Şimdi sesini çoğaltıyoruz.
Adalet zayıfların kalesidir.
Sanki kanatları da değişmiş gibi arkadaşlar. Kanatları böyle çıkmıyordu.
Kılıçla bir olmalı.
Evet, son hali bu şekilde arkadaşlar.
İçimdeki alevler
Argus'un son hali, tamam sus tamam. Son hali bu şekilde Mart ayında orijinal sunucuda olacak. Mart'ın ortası gibi gelecektir. Kesin kesin tarihi Mart ayı arkadaşlar. Dediğim gibi yeni hali bu şekilde Argus'un.
Benim için bir zevk.
Karina'nın yeni ultisini zaten göstermiştim arkadaşlar. Bıçak gibi bir şey fırlatıyor. Daha sonra içlerinden geçiyor. Aynı League of Legends'taki Akali gibi ultisi olacak. Yani Gusion gibi böyle bıçak fırlatıyor. Daha sonra içinden geçiyor. Rakip katlettiğinde yine bekleme süresi sıfırlanacaktır. Bakın bıçağı fırlattıktan sonra içlerinden geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Zaten Mart ayında büyük ihtimalle orijinal sunucuda olacak. Karina'nın yeni hali test sunucusuna da önümüzdeki haftalarda gelecektir.
Gezegenler arasında benim için yaratılmış denge var.
Bu şampiyonu zaten çoğunuz biliyor arkadaşlar. Daha önce de göstermiştim. Hemen hızlıca geçeceğim şöyle yine. İlk yeteneğiyle böyle hasar vuruyor arkadaşlar. Alan hasarı atıyor. İkinci yeteneğiyle şöyle bir atıyorsunuz. Bir de şöyle çizdiğinizde arkadaşlar buradaki rakip şampiyonları yavaşlatıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde rakip şampiyonları yavaşlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hasar da artıyor sürekli. Ultisi biraz karışık arkadaşlar. Bunda hem şöyle çizerek, bakın kareleri çizerek hasar vurdurabiliyorsunuz. Hem de tek tek böyle tıklayarak bu şekilde hasar vurabiliyorsunuz. Güzel bir şampiyon ama biraz oynaması sanki zor gibi arkadaşlar. Geldiğinde her şey netleşir zaten. Bu şekilde yeni şampiyonumuz, sıradaki ilk gelecek şampiyon bu arkadaşlar. Şimdi Beatrix'te de yeni bir düzenleme yapıldı. Artık mermileri arkadaşlar can barının hemen altında gözüküyor. Mesela bu silahın 5 tane sıkımı var. 5 kere sıkabiliyorsunuz. Şöyle 1, 2, bakın zaten azalıyor gördüğünüz gibi. 3, 4. İkinci yeteneğini kullanırsan direkt zaten mermiyi fulluyor. Onun dışında bekliyor. Belirli bir süre sonra dolduruyor. Zaten şarjör sesi de geliyor. Silahını değiştirelim. Bakın her silahta bunda da mesela 4 tane. 4 kere sıkabiliyorsunuz. Şu şekilde. Sonra mermi değiştiriyor. Eğer ki ikinci yeteneğini kullanırsanız yine şöyle takla atarsanız fullüyor direkt. Bittiğinde de fullüyor. Direkt her türlü fullüyor. Bunların efeği biraz daha değişik gördüğünüz gibi. Ultilerinde bir değişiklik yok abi. Ultileri falan her şey aynı yine. Şöyle bir silah daha değiştirelim. Diğer ağır silahları alalım. Şurada. Bakın bu silahta ekstra bir özellik daha var. Aynı Layla gibi arkadaşlar. Kuleye menzilinin dışından vurabiliyorsunuz. Bakın şu an kuleye vurabiliyorum mesela. Böyle bir özelliği var. Kuleye uzaktan vurabiliyorsunuz. Aynı Layla gibi. Şu şekilde. Bakın kulenin canı gidiyor. Gördüğünüz gibi. Kule bana vuramıyor ama ben kuleye vurabiliyorum. Şunun ucunun bir yerinin değmesi yeterli. Kuleye vurması için. Bakın gördüğünüz gibi kuleyi yıktım. Kule bana vurmadan. Bu şekilde bunun şeyinde de hani bu yeteneğinde de böyle bir özelliği var. Ultisi de meteor yağmuru gibi bir şey abi. Diğerine geçelim. Şu silah aynı Lesley'in silahı gibi. Lesley gibi. Ama biraz daha şey böyle yavaş abi. Bakın hasarı normal silahların 2 ila 3 katı arasında değişiyor. Ağırların 2 katı, küçük dandiğin ise 3 katı hasara sahip arkadaşlar bu silahla. Zaten bakın 1K civarı vuruyor. Ama tek sıkım. Tek sıkım abi. Bunda da yine kaydığınızda şarjörü dolduruyor abi. Bakın. Şöyle iki kere arka arkaya sıkabiliyorsunuz. Ultisi de aynı Lesley gibi %50 daha fazla vuruyor ultisi düz vuruşlarından. Bu şekilde arkadaşlar yeni şampiyonumuz da Mart ayında bizlerle olacak. Biraz yeteneği fazla isteyen değişik bir şampiyon ama ben gerçekten beğendim. Güzel olmuş abi. Değişiklik olmuş. Gelsin bakalım. Sıradaki şampiyonumuz Dogtag arkadaşlar. Tank rolünde olacak. Nisan ayında orijinal sunucuya gelecek. Test sunucusuna ise 2 hafta içinde bütün yetenekleriyle tamamen gelmiş olacak. Şu an GM modda birazcık yetenekleri böyle gözüküyor arkadaşlar. Böcekleriyle bir şeyler yapıyor. Onu göstereceğim şimdi. Yeni gelecek tank şampiyonumuz 2 hafta içinde test sunucusunda olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. İlk yeteneğiyle yere böcek atıyor. Bakın şu mavi şeyler böcekleri, yani yanındaki küçük böceklerden atıyor. İkinci yeteneğiyle o böceklere doğru giriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde olacak. Ultisiyle de böcek saldırısı yapıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü böyle bir şey çıktı. Tam yüklenmediği için, GM modda olduğu için böyle gözüküyor arkadaşlar. Bunlar o küçük böceklerin toplu hali, yani toplu böcek saldırısı yapıyor abi ultisiyle. Bu şekilde bir şampiyon gelecek. Zaten geldiğinde yeteneklerinin birebir bu şekilde olduğunu yalnız hani efektli şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Orijinal sunucuya Mayıs ayında gelecek, test sunucusuna bir ay içinde gelecek. Bütün yeteneklerini detaylı bir şekilde gösterebileceğim arkadaşlar. Şu an GM modda bazı yetenekleri birazcık gözüküyor. Ultisi işte yetenekleriyle neler olduğu gösteriliyor arkadaşlar. Onları göstereceğim. Savaşçı rolünde bir şampiyon olacak. Gerçekten ortalığı karıştıracağını düşünüyorum. Güzel bir şampiyona benziyor. Bir diğer yeni şampiyonumuz düz vuruşuyla rakip şampiyonlara stun atıyor arkadaşlar. Yalnız düz vuruşları seri değil. Yani bir tane vuruyor, işte 2 saniye falan bekliyor. Böyle bir bayağı bekliyor yani vurduktan sonra. İlk yeteneğiyle de bir şey fırlatıyor. Büyük ihtimalle balyozuyla öne doğru savurup abi daha sonra şey yapıyor. Ultisi Aldous'un ultisine benzer bir ulti olması lazım. Bakın hedef seçiyorsunuz. Büyük ihtimalle ona bir şekilde gidecek ama nasıl gidecek bilmiyorum abi. Ultisiyle gidiyor. Bakın ikinci yeteneğinde de savurma özelliği var. Böyle bu da ne yapacak bilmiyorum. Balyozla vurup da acaba savuracak mı? Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ayrıştırıyor abi, savuruyor. Kendisini de savuruyor. Yani rakip şampiyonlarda, dost şampiyonları da savurabiliyor arkadaşlar. İkinci yeteneğiyle gördüğünüz gibi bu dağıtıyor. Dağıtmak için yapılmış bir yetenek. Bu şekilde. Sıradaki şampiyonumuz ekranda gördüğünüz şampiyon. Gördüğünüz gibi değişik Claude'a benzer bir şampiyon gelecek. Orijinal sunucuya geliş tarihi Haziran gibi olacaktır. Yani daha çok var. Test sunucusuna da 2 ay içinde geleceğini düşünüyorum. ADC'yi anımsatsa da bence çok daha farklı bir rolde olacak. Elindeki silah ADC değil arkadaşlar. Yani uzaktan menzilli gibi gözükmüyor. Sanırım böyle suikastçı gibi bir şey olacak abi. Tam olarak ne olacağı dediğim gibi belli değil. Daha anket oylamasından yeni çıktı. Yetenekleri, özellikleri hakkında da herhangi bir bilgi yok. Zaten bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ufak bir açıklamada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bu videodaki paylaştığım bütün görseller ve anlattığım her şey orijinal resmi Mobile Legends'ın verileridir arkadaşlar. Yani bir yerde böyle bir fotoğraf görüp de aman şöyle olacak böyle olacak uydurmasyon hiçbir bilgi içermemektedir. Bu sıra çok fazla görüyorum abi böyle şeyleri. Adam bir tane işte fotoğraf görüyor, diyor ki işte şöyle bir şey olacak böyle bir şey olacak, atıyor üzerinden. Hiçbiri de olmuyor. Böyle değildir. Bakın e-postama geldi. Gördüğünüz gibi böyle yeni şampiyonlar çıktığında bize şey geliyor arkadaşlar. Anket geliyor. Buradan işte görüşümüzü, işte fikrimizi belirtebiliyoruz. Bakın 204. yeni şampiyon yazıyor. Anket oylaması işte dediğim gibi yakında orijinal sunucuda ve test sunucusunda olacak şampiyonlar böyle zaten ankete de geliyor ve verilerini de bulabiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.